Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta boyunca fiilimsiler konusunu işlemiştik. Şimdi tekrar başlayalım. Fiilimsiler, diğer ismiyle eylemsiler. Biz bu fiilimsiler konusunun içerisinde üç ana başlık görmüştük. Bunlardan ilki isim fiil, yani diğer adıyla ad eylem. İkinci olarak sıfat fiil, diğer adıyla ortaçlar. Üçüncüsü zarf fiil, diğer adıyla bağ fiil veya bulaçlar. Evet arkadaşlar, biz bu üç konuyu işlemiştik. Şimdi gelelim fiilimsilerin özelliklerine. Ne diye anlatmıştık? Arkadaşlar fiilimsileri, fiilimsiler öncelikle isminden de anlaşılacağı gibi biz fiilimsiler e, konusunu, fiilimsilerin özelliklerini fiil soylu sözcüklerde arayabiliriz. Yani fiil soylu, şöyle diyelim, yalnızca fiil soylu sözcüklerde fiilimsi özelliği aranır. Özelliği aranır. İkinci özelliğimiz arkadaşlar, fiilimsiler e, fiil kip ve kişi eklerini alamazlardı. Bu yüzden ben fiilimde fiilimsiler fiil, kip ve kişi eklerini alamazlar. Eğer biz bir cümlede fiil, kip ve kişi eklerini almış bir sözcük görürsek burada fiilimsi özelliği aramayacağımızı öğrenmiş olduk. Üçüncü özelliğimiz fiilimsiler isim çekim eklerini alabilirler. Yani isim çekim eki dediğimiz neydi? Çoğul ekleri, hal durum ekleri gibi ekleri o zaman fiilimsilerin alabildiğini öğrenmiş olduk. Üçüncü olarak fiilimsiler, şöyle diyelim, fiilimsi ekleri olumlu fiillere gelebildiği gibi olumsuz fiillere de gelebilir. O yüzden fiilimsi ekleri olumsuz fiillere de gelebilir. Ve arkadaşlar son özelliğimiz olarak da Fiilimsiler cümlede, şöyle yazalım onu, cümlede isim, sıfat veya zarf görevinde kullanılır. Zaten fiilimsiler bu görevlerine göre üç ana başlığa ayrılmıştı. Şimdi ilk fiilimsi türümüz olan isim fiile gelelim. Bir, isim fiiller, diğer adıyla ad eylemler. Şimdi benim isim fiil eklerimin kendine ait belli başlı bir takım ekleri vardı. Onlar şu şekilde: ma, me, ış, iş, uş, üş, mak ve son olarak mek. Derslerimizi anlatırken nasıl demiştik? Benim isim fiil eklerimi kodladığım bir kodum vardı. O da şöyleydi. Ma, yış, mak. Yani gördüğünüz üzere burada bütün eklerim kullanılmış oluyor. Ma ekim, ış ekim, ış, iş, uş, üş ve son olarak mek ekim kullanılmış oluyor. Şimdi kısacası örnekler vermeye başlayalım. Şöyle küçültelim. İlk örneğim, şöyle diyelim. Şiir yazmayı çok seviyordu. Çok seviyordu. Şimdi örneğimi incelemeye başladığımda bakıyorum. Benim burada fiil soylu iki tane sözcüğüm var. Biri yazmak, biri sevmek. Ama neydi? Fiil, kip ve kişi ekleri varsa ben burada fiilimsi özelliği arayamazdım. O zaman buradaki seviyordu fiilinde yor şimdiki zaman eki, bu da hikayesi olan, şu da üçüncü tekil kişi. Kim seviyordu? O seviyordu. Bu yüzden kip ve kişi ekini aldığı için burada fiilimsi özelliği arayamıyordum. O zaman ikinci fiil soylu sözcüğüme bakıyorum. Yazmak fiili. Burada da bakıyorum. Yazmayı seviyordu. Buradaki ma isim fiil ekimdir. Şuradaki ı da bir çekim ekidir. Ne demiştik biz fiilimsilerin özelliklerinde? Fiilimsiler isim çekim eklerini alabiliyordu. O zaman buradaki yazmayı sözcüğü şöyle yapalım. İsim görevinde kullanılmıştı. Bu şekilde bir örneğimiz. Küçültelim. Bir başka örnek verelim. Şöyle. Diyelim ki Her sabah yürüyüş yapıyor. Her sabah yürüyüş yapıyor. Dediğimde buradaki yine fiil soylu sözcüklerime bakıyorum. Birisi yapmak, birisi yürümek. O zaman ilk olarak yapmak fiilimde şimdiki zaman ekini, yani yor aldığı için ve kim yapıyor? O yapıyor. Üçüncü tekil kişi eki o'yu aldığı için, kip ve kişi ekleri bulunduğu için yine ben burada bir fiilimsi özelliği arayamıyordum. Ama şöyle bir özelliğimiz vardı. Eğer fiiller kip ve kişi eklerini aldıysa burada mutlaka bir temel yargı, temel yargı vardı. Şimdi bakıyorum ikinci fiilime, yürümek. Buradaki üç ekim benim isim, fiil, ekimdi. Ve yine burada isim görevinde kullanılmıştı. İsim fiil ekini aldığı için. Ama şöyle bir durum vardı. E, fiilimsi eklerini almış her fiil cümlede bir yan yargı belirtirdi. O zaman buradaki yürüyüş kelimesi cümlede mutlaka yan yargı belirtir. Arkadaşlar fiilimsiler türü fark etmeksizin eğer bir cümle içerisinde geçiyorsa neydi? Cümlede mutlaka yan yargı belirtirdi. Temel yargıyı destekleyen bir yan yargı oluşurdu. Ve son örneğimizde maktan verelim. Şöyle diyelim. Çekelim. Resim yapmak en büyük tutkusuydu. En büyük tutkusuydu. Dediğimde yine buradaki yapmaktaki mak benim isim fiil ekim, isim görevinde kullanılmış sözcüğüm ve aynı zamanda yan yargı. Yan yargı. Şimdi arkadaşlar <clears throat> yine bir özelliğimiz vardı. Olumsuzluk eki olan eki olan M, Ma ile isim fiil eki, isim fiil ekini diyelim karıştırmamak gerekir. Şöyle iki tane cümle yazalım. Diyelim, diyelim ki kitapları götürme işi bana kaldı.
Ve bir başka cümle daha yazalım. Kitapların hepsini benim odama götürme. Dediğimde burada iki cümlede de yine aynı şekilde götürme ve götürme fiili kullanılmış. Şimdi incelemeye başladığımda birinci cümlede bakıyorum iki tane fiil soylu sözcük var. Birincisi kalmak fiili, ikincisi götürmek fiili. Bakıyorum buradaki d eki neydi? Görülen geçmiş zaman ekiydi ve üçüncü tekil kişi eki. Yani o. O zaman kip ve kişi eki aldığı için burada fiilimsi özelliği arayamıyordum. Otomatik olarak bu fiilime baktığımda götürme işi dediğimde buradaki M isim fiil ekini almış M ve isim soylu bir sözcük olan M ile. Aşağı iniyorum. Kitapların hepsini benim odama götürme dediğimde de burada yine bakıyorum bir temel yardım söz konusu. Yani emir kipi, emir kipinin olumsuzluğuyla çekimlenmiş bir fiil söz konusu. O zaman emir kipiyle çekimlendiği için ve sen ikinci tekil kişi kullanıldığı için buradaki götürmedeki M olumsuzluk ekiydi arkadaşlar. Eki. Şimdi gelelim isim fiille ilgili bir başka özelliğime. Şöyleydi. Bazı fiiller isim fiil ekini alarak kalıplaşmış, diğer adıyla kalıcı sözcük olurlar. Bu sözcüklerde fiilimsi özelliği bulunmaz. Yani şöyle diyeceğiz. Size de hemen bir örnek vermemiz gerekirse. Şöyle diyelim. Annem akşam yemeği için dolma yapmış dediğimde buradaki yine fiil soylu sözcükleri incelemeye başlıyorum. Ne? Yemek, dolmak ve yapmak. Önce yapmaktan başlıyorum. Buradaki mış ekim neydi? Öğrenilen geçmiş zaman. Yapan kim? Annem, yani üçüncü tekil kişi.
O yüzden burada bir fiilimsi özelliği yoktur. Şimdi bakıyorum. Buradaki yemek fiili artık bu yeni bir kavramın, yeni bir olgunun, yeni bir olayın. Şurada dolmak fiilim. Gördüğünüz gibi yemek ve dolmak fiili artık yeni bir kavramın, yeni bir olgunun, yeni bir olayın ismi olduğu için fiilimsi özelliğini kaybederek artık yemek ve dolma olarak yeni bir kavram olarak karşıma çıktığı için burada isim fiil özelliği aramam doğru olmuyor arkadaşlar. Bu gibi sözcüklere de kalıplaşmış veya diğer adıyla kalıcı sözcükler diyorum. Örneğin şöyle diyelim, mesela çakmak gibi, değil mi? Çakmak. Buradaki çakmak bir ateş veren alet anlamında kullanılmış çakmak. Sarma mesela. Burada da yeni bir yemeğin ismi mesela sarma. Ee, ya da ne olabilir? Çakmak olabilir, sarma olabilir, dolma. Bu şekilde örnekler çoğaltılabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim ee, ikinci fiilimsi türümüze. Sıfat fiil, yani diğer adıyla ortaçlar. Bunun da yine aynı isim fiil gibi kendine ait bir takım ekleri vardı. Bunlar da şu şekilde. An, en, ası, esi, r veya er, ar veya mes, mas, dık, dik, duk, dük, tık, tik, tuk, tük, ecek, acak, mış, miş, muş ve son olarak müş. Biz de bu fiilleri yine isim e, ekleri isim fiilde olduğu gibi şu şekilde kodlandırmıştık. Anası mezar dikecekmiş şeklinde bütün eklerimi içeren bir şekilde kodlamıştım. Şöyle an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş şeklinde bütün sıfat fiil eklerimi içeren bir kodum vardı. Bu şekilde aklımda tutabiliyordum. Şimdi gelelim örneklerime. Şöyle bakalım. Sabah erken kalkan Şöyle diyelim, bir saniye. Evde her sabah erken kalkan kişi benim. Benim. Dediğimde, şimdi ilk olarak ben sıfat fiilleri incelediğim için normal sözcük türü olarak sıfat neydi? İsmi niteleyen veya belirten sözcüklerdi. O zaman sıfat fiil eklerini iliş-, e, incelediğim için ben yine burada o zaman fiilimsimin sıfat görevinde kullanılmış bir sözcük olduğunu unutmamam gerekiyor. Bakıyorum burada her evde her sabah erken kalkan kişi benim dediğimdeki an aslında benim sıfat fiil ekim. Ama şu şekilde sıfatların ne demek olduğunu bildiğim için bakıyorum. Kalkanın önündeki isim soylu bir sözcük. Sıfatların, sıfatların da ismi niteleyen bir sözcük olduğunu bildiğim için an ekini ben unutsam da sıfat fiil eki olduğunu, e, isim soylu sözcüğünü nitelediği için buradaki kalkanın aslında bir sıfat fiil olduğunu hatırlarım. Bir başka örnek verelim. Şöyle. Yapacağım ödevler hala duruyor dediğimde burada yine incelemeye başlıyorum. İsim soylu, e, fiil soylu iki tane sözcüğüm var. Biri neydi? Durmak, diğeri de yapmak. Neydi? Kip ve kişi eklerini alanlar temel yargıydı. Şimdiki zaman eki. Kişi, şurası bir temel yargıydı. Bakıyorum buradaki acak ecek eki. Normalde neydi fiilim? Acak ve ecekti ama belli bir ses olayları olduğu zaman Türkçe'de sesler yumuşayabilir, benzeşebilir, daralabilir, incelebilirdi. Burada da acak eki normalde sıfat fiil eki yumuşak G ile e, yumuşadığı için yine değişen bir şey yok. Yine sıfat fiil eki olarak devam ediyor. Şöyle bir durum var. Yine sıfat olduğu için önünde bir isim var. İsmi nitelediği için buradaki acak eki, yani yapacağım kelimesi bir sıfat fiildir arkadaşlar. Şimdi şöyle sıfat fiillerle ilgili bir özelliğim. Yine isim fiillerde gördü, gördüğümüz gibi şöyle bir özelliğimiz vardı. İsim fiillerde neydi? E, belli ekleri alarak kalıplaşmış sözcük oluyordu. Aynı şekilde burada da belli ekleri alarak sıfat fiil almış, sıfat fiil ekini almış sözcükler e, kalıplaşmış isim olabiliyordu. Şöyle örnek verelim hemen. Mesela diyelim ki Eyvah, dolmuşu kaçırdım dediğimde buradaki dolmuş sözcüğü normalde muş sıfat fiil ekiydi. Ama artık yeni bir kavramın, yani toplu taşıma araçlarının herhangi birinin ismi olduğu için artık buradaki dolmuştaki muş sıfat fiil eki değildi. Kalıplaşmış yepyeni bir ismin adıydı. Ve bir özelliğimiz daha vardı. O da şöyle arkadaşlar. Şunu küçültelim. Şöyle diyelim. Adlaşmış sıfat fiiller. Bunu da yine örnekler üzerinden inceleyeceğiz. Şöyle. Geziden dönen kişiler çok yorulmuşlardı. Diğer cümlemde geziden dönenler çok yorulmuşlardı. İki cümleyi de incelemeye başladığımda bakıyorum. İlk cümlede dönen eki bir sıfat fiil eki. Önünde yine bir isim vardı. Neydi o zaman? Ben eki unutsam da bunun bir sıfat fiil olduğunu hatırlıyorum. Dönen kişiler. Şimdi ikinci cümleye iniyorum. Geziden dönenler çok yorulmuşlardı dediğimde burada da yine bir en eki var. Ama farkındaysak üst, e, önünde e, nitelediği bir isim yok. Onun yerine buradaki kişiler ismi düşüp çoğul eki olan ler veya lar geldiğinde arkadaşlar işte ben burada adlaşmış sıfat fiil yapmış oluyorum.